Herkese merhabalar. A M Z Dükkanı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoda Amazon'da case açma konusunu anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Bunu yakın zamanda çekmiş olduğum Amazon kargom kaç günde depoya ulaştı şeklinde bir video vardı. Orada bu konuların da videolarını çekeceğimi söylemiştim. Yorumlarda ve Instagram üzerinden de ulaşan birkaç takipçimiz case açma konusunda da bir video yaparsanız seviniriz şeklinde mesaj atmışlar. Hem buna istinaden hem de bu videoların devamının gelmesini isteyen bir grup arkadaşım var. Onu belirlemiş olduk böylelikle. Bunun devamında bu videoyu çekiyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan konumuza geçelim. Şimdi Amazon Seller Central'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada girer girmez sağ üst köşede Message Help Setting üçlüsü var. Biz burada case açmak için Help'e tıklıyoruz. Karşımıza hazır case'ler çıkıyor arkadaşlar. altı tane başlık söz konusu. Bu nedir arkadaşlar? Amazon'a en çok başvurulan konulardan altısını seçip buraya koymuşlar. Şimdi ilk olarak Check Your Account Status. Biliyorsunuz hesap açılışı konusunda birçok e, ülkede, daha doğrusu birçok kişi e, sorun yaşıyor. Yanlış evrak gönderimi, işte bilgilerin eksikliği, tutarsızlığı vesaire konusunda. Tabii buna Amazon politikalarının daha sıkılaşması e, konusu da etki ediyor ama bu konumuz değil şimdi. Bu konuda çok fazla gelen başvurular olduğu için buraya Check Your Account Status diye bir e, solution çözüm e, merkezi kurmuşlar. Buna tıkladığımız zaman arkadaşlar doğrudan sizin şu an üzerinde çalışmış olduğunuz Amazon hesabının durumunu size söylüyor. Bizim hesap durumumuz iyiymiş arkadaşlar. İkinci sırada yer alan satış planı. Bu ne demek? Açılışta e, Pro Professional hesap olarak aylık kırk dolar ödeme yapan hesaplar Professional, e, diğer ödeme yapmayan hesaplar da Individual, bireysel e, hesap olarak geçiyor. Buna da tıkladığımız zaman arkadaşlar Can I change my selling plan? Satış planımı değiştirebilir miyim şeklinde. Devam et derseniz profesyonelseniz bireysele downgrade eder. Eğer individual hesabınız professional'a, profesyonel hesaba upgrade eder. Tabi bunun için aylık kırk dolarlık ödeme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de şunu dipnot olarak söylemek istiyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi. Amazon her ay kesmiş olduğu kırk dolarlık ücreti bütün pazarlar için tek bir kesinti yapıyor. Bir arkadaşım sormuştu. Abi ben Kanada'da mağazam var, Amerika'da mağazam var. İşte örnek veriyorum Avustralya pazarında da varım. Hepsine ayrı ayrı kırk dolar mı ödeyeceğim? Hayır arkadaşlar. Bütün on on iki pazarda da olsanız bu konuda Amazon tek bir kesinti yapıyor. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Sen hem aynı anda Meksika'da, Kanada'da, efendim Avrupa'da, Türkiye'de vesaire satış yaptığını düşün. Bütün bu çalışan mağazaların için senden aylık kırk dolar kesinti yapıyor. Bunu bu şekilde burada söylemiş olalım. Bununla ilgili çok soru geliyor. Geçelim arkadaşlar, çok fazla uzatmadan devam edelim. Burada da Troubleshoot Product Feed Upload Issues diyor. Burada arkadaşlar toplu yüklenen envanterlerle alakalı e, sorunların çözüm merkezi olarak bir istasyon kurmuşlar. Buradaki konularda da işte buradaki soruların hangisi size hitap ediyorsa doğrudan çözümünü burada açıklamışlar. Envanter konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar da buradan faydalanabilir. Dördüncü sıradakine geçecek olursak burada da arkadaşlar e, listelediğiniz ürünlerin aktif veya inaktif olmasının sebeplerini e, bulabilmeniz için bir istasyon kurulmuş. F B A ürün gönderdiniz, inaktif görünüyor veya işte F B M ürün yüklediniz, inaktif görünüyor. Bunların sebeplerini buraya, e, F N S Q veya A S I N no'larını girerek next dediğinizde sebebini size açıklayacak şekilde güzel bir sistem yapmışlar aslında arkadaşlar. Şimdi bunlar olmadığını varsayın. Siz işte bu derdinizi anlatmaya çalışacaksınız. Amazon bunu anlayacak. Sonra size soracak ki diyecek hangi üründe sorun yaşıyorsun. Siz de ona A S I N göndereceksiniz. O da sonra cevap verecek. Bakın çok güzel. Tek seferde geliyorum buradan. Bakıyorum sorunum. Aa, bu benim sorunum diyorum. Tıklıyorum. Bana diyor ki Amazon, evet kardeşim söyle hangi A S I N'de sorun yaşıyorsun. Giriyorsun, next diyorsun. Direkt cevabını veriyor. Mükemmel bir sistem. Bunun için ayrı case açmaya gerek yok. O yüzden bakın bunları e, böyle küçük hub şeklinde koymuşlar. Çok da güzel olmuş bence. Bu beşinci sıradaki e, konu da Check if your product requires approval. Birçok arkadaşın, ben kanalda da videosunu çekmiştim. Kapalı marka ve kategorilerle alakalı sorun yaşayanlar çok fazla. Bunlarla ilgili bir çözüm e, istasyonu olmuş. Ona isteyen kategori veya markalı ürünleriniz varsa veya hesabınız için bir kategoriyi açtırmak istiyorsanız e, buradan yararlanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Daha fazlasını öğrenmek için buraya tıklayın diyor. Buradaki yazıları zaten İngilizce bilen arkadaşlar anlayacaklardır. Bilmiyorsanız eğer bunu şart değil bilmeniz. Burayı kopyalayıp Google Translate veya diğer çevirici araçlar kullanarak bunları çevirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu istasyonu da inceledikten sonra son istasyona geçiyorum. Request Customer Feedback Removal. Amazon satıcılarının en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi arkadaşlar. Customer feedback dediğimiz müşterilerden gelen mağaza notları. Hani beş yıldız, üç yıldız veya işte kötü seviyede, iyi seviyede, çok iyi, iyi şeklinde feedback bırakıyorlar ya müşteriler. Onunla alakalı bir istasyon kurulmuş. Örnek veriyorum, bir yıldızlı çok kötü bir feedback aldınız. Bu feedback sonucunda da satışlarınız etkilendi veya işte mağaza sağlığınız sıkıntıya düştü. Bununla ilgili bu gelen feedback'i sildirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümden yararlanarak zaten burada nasıl feedbackler silinir, nasıl feedbackler silinmez bu konuda bilgi veriyor. Bunun için başvuruları da arkadaşlar Feedback Manager şeklinde, bakın burada Request Removal of Feedback diyor. Bunun için Feedback Manager'a tıklayıp oradan sildirmek istediğiniz feedback'i, yorumu seçerek işleminizi yapabilirsiniz. Şimdi bunlar bizim hub çözüm istasyonlarımız olmuş. Bunların işlevselliğinin niçin kullanıldıklarını anlattık. Bizim esas maksadımız burada case açmayı öğrenmek. Eğer bu sorunlardan birini yaşıyorsanız buradan çözebilirsiniz. Ancak bunların dışında bir problem yaşıyorsanız arkadaşlar, sizin geleceğiniz yer aşağıda bulunan Need More Help bölümü. Daha fazla yardım ister misin diyor. Evet diyoruz ve Get Support diyoruz. Destek al bölümüne tıkladığımızda hangi servisle sana yardımcı olabiliriz şeklinde iki başlık altında seni sana seçim yaptırıyor. Selling on Amazon. Amazon'da satış ve reklam ve mağazalar konusundaki sorunların için de buraya gidebilirsin. Şimdi ikisini de inceleyeceğim. Amazon'da satış bölümünde neler var? Şimdi burası bir arama motoru gibi yapılmış. Mükemmel bir özellik. Bunu da çok beğendim ben. Eskiden bunlar yoktu arkadaşlar. Şimdi ben buraya geliyorum. Benim problemim, örnek veriyorum, suspend. Çok gündemde olan bir problem olduğu için suspend yazıyorum ve continue diyorum. Ben uzun uzadıya bir şeyler yazmadan veya uzun uzadıya bir şeyler yazsanız da size geliyor, diyor ki kardeşim senin derdin bunlardan birisi mi? Senin yazdığın kelimelerden, cümlelerden bunu anlıyorum. Mesela close account diyor. Hesap kapatma, account deactivation. İşte mesela suspend demek deaktive olması hesabım demek. Mesela örnek veriyorum. Satış planı refund. Burada bunu da önceki videolarda anlatmıştım. Satış yapmadığınız ayın ödemesini almak. kırk dolar ödemişsiniz. O ay satış yapmamışsınız. Bir kereye mahsus Amazon size paranızı iade edebiliyor. Bunu daha önce her ay için geçerliydi. Maalesef bizim akıllı arkadaşlar bunu alışkanlık haline getirdiği için Amazon da artık buna bir çözüm bulmak adına bire düşürdü arkadaşlar. Satış yapmadığınız ayların ödemelerini bir kereye mahsus iade alabiliyorsunuz artık. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi ben buraya yazdığım cümleden bu üçünden birisine yönlendiriliyorum. Genellikle sizin sorununuzu buluyor arkadaşlar. Ana konuyu seçtikten sonra continue diyorum. Ardından bana diyor ki ben, senin hesabın iyi durumda. Örnek veriyorum, benim hesabım deaktivite olsaydı, suspend olsaydı bana diyecekti ki buradan contact us bölümüne tıkla diyecekti. Ben de bunu tıklayacaktım ve bana diyecekti ki create a case, bir case oluştur diyecekti arkadaşlar. Şimdi burada phone çıkıyor. Telefon numaranızı yazıp size aramalarını da isteyebilirsiniz. Arıyorlar arkadaşlar. İngilizce bilen arkadaşlar bunu kullanabilir. Daha çözüm odaklı oluyor. Daha çabuk sonuç alabileceğiniz bir şey oluyor telefon konuşması. Ama hayır bilmiyorsanız çeviri kullanarak mail yoluyla yukarıya tekrar sizi gönderiyor. Bakın buradan talep ettiğiniz şeyleri yazarak en altta send butonunu kullanarak gönderebilirsiniz. Bu noktada Amazon'da case açmanın özünün bu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım gayet anlaşılır bir şey olmuştur. Burada uzun uzadıya yazdığınız şeylerle alakalı. Şimdi şurası niye açıldı diyeceksiniz. Aşağıda mail yoluyla ulaşmak istediğimi buraya tıkladım ya arkadaşlar. Bakın şuradaki e-mail bölümüne. E, beni tekrar yukarıya getirdi. Zaten ben buradan inmiştim oraya diyeceksiniz. Bunun cevabı şu. Eğer siz buraya yazdığınız konuda e, size burada hap bir çözüm bulabiliyorsa sizi doğrudan buraya yönlendiriyor zaten. Şu an e, ben buraya suspend yazdım. Benim suspendlik bir durumum olmadığı için bununla ilgili yazacağım bir şey varsa yaz. Satıcı performansı bölümündeki arkadaşlar sana bu konuyla ilgili yardımcı olmaya çalışacaklar şeklinde beni yönlendiriyor. Mesela deaktivite olmadığını biliyoruz. Close account diyelim. Continue diyelim. Downgrade or close your account. Çıktı bakın direkt mesela.
Ben buradan doğrudan işlemimi halledebilmem için bu arayüzü kullanmış oldum. Demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Deaktivasyonla benim hesabım bir iş olmadığı için beni direkt istediğim cümleleri yazmam için yukarıya tekrardan yönlendirdi. Ama burada mesela Close Account bölümü zaten recommended olarak e, buraya çıkmış. Doğrudan benim işlemimi kısa yolla halletmem için Switch to Individual Selling Plan. Ben şu an profesyonel hesap kullandığım için bana diyor ki bireysel, eğer sen downgrade yapmak istiyorsan kardeşim burayı seçip next diyebilirsin. Ben direkt senin hesabını downgrade ederim diyor. Yani müşteri hizmetleriyle konuşup işte zaman kaybetmeye gerek yok. Anlatabildiniz mi? Otomasyona bakın. Ha yok, sen derdin downgrade değil. Sen hesabını kapatmak istiyorsan satıcı hesabını. Aynı zamanda satıcı hesabı kapatma videosu da olmuş olsun bu arkadaşlar. Birçok konuyu burada işlemiş olalım. Burada Request Account Closure, yani bu hesabı kapatma isteği ne tıklayıp yine Next'e tıkladığınızda sizi ilgili bölümlere aktarıp hesabınızı kapatabilmenizi sağlar arkadaşlar. Bu bu şekilde kullanılan bir arayüz. Ama buradaki arayüzlerin haricinde farklı bir konu aktarmak istiyorsanız buraya uzun uzadıya yazıp send butonuna basıp mesajınızı, mailinizi gönderebilirsiniz. Satıcı performansını arkadaşlar sorununuz çözülecektir. Help kısmında case açmayı gösterdim. E, o aşağıda bir iki buton daha vardı. Şuradaki hub çözümlerimiz, case açacağımız Get Support e, butonu. Bunun yanında açtığınız case'leri görüntüleyebileceğiniz Launch Case Log diyor. E, Case Log'dan arkadaşlar buraya tıkladığınızda daha önce açtığınız case'lerin durumunu ve nasıl sonuçlandığını buradan öğrenebilirsiniz. Zaten bununla ilgili mail de alırsınız eğer halihazırda açık bir case'iniz varsa veya Seller Central bölümünde e, ana sayfada açık olan case'lerinizin cevabı geldi şeklinde bir ikaz da görüntülenir. E, bunu bir şekilde görüntülersiniz. Buradan da gidip görüntüleyebiliyorsunuz. Burada sol tarafta Seller Forums var arkadaşlar. Burada şimdi bazı konularda Google'da aratmaya çalışıyorlar, bulamıyorlar vesaire. Amazon satıcı hesabıyla alakalı bütün satıcıların ortak bir buluşma platformu var arkadaşlar. Seller Forum diye. Bu satıcı forumunda arkadaşlar bakın e, genel satış soruları, işte Help for New Sellers, yeni satıcılar için yardım. Bir sürü açık konu başlığı var. Bunlardan faydalanıp e, birçok konuda bilgi aktarımı yapabilirsiniz. Diğer satıcılarla buradan bilgi alışverişi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Amazon hesabını downgrade, upgrade etme, Amazon hesabını kapatma ve bunlar gibi birçok konuya değindiğimiz bu case açma videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.